Evet. Herkese günaydınlar. Şu anda Sığla Ormanı, Karaca, Karacaören Barajı'na doğru e, istikametimiz devam ediyor. Antalya Isparta yolundayız. Şoförümüz, kaptanımız Burak. Kameramanımız Sayın Anıl Bey. Ben de Hakan. Herkese selamlar, sevgiler. Bakalım orada güzel çekimler yapmayı düşünüyoruz. Ee, güzel anılarımız inşallah biriktireceğiz. Kendinize dikkat edin.
Orada neye bineceksin Hakan abi?
Orada sapımıza bineceğiz.
Sapına mı bineceksin?
Sap var, Anıl'ın sapı var, benim sapım var. Burak'ın da e, kanosu var.
Kanosu var.
Kanoya binecek. Bakalım.
Evet.
Yerinde dur, o seni bulur ya, biri olur.
Evet.
Aşağı inen yol var orada.
Dur ben video ben çekiyorum telefonla ya. Oraya iniyorsa tamam, orası daha yakın birader. Bak bak gel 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 Burak gel.
Tamam, gördüm ben onu.
Aa, burada bir yol var. Bak burada.
Ya aşağı inen yol var.
Aa, bu yol iyi.
Müsait mi?
Bilmiyorum iniyor mu? Burak bak bakayım, bayağı zoom yaptım.
İniyor. İniyor gibi duruyor.
Sen video kaydından çık da fotoğrafa girsene. Daha fazla zoom yaparsın ya öyle.
Bak Burak.
Tam oraya gidelim.
Tam buraya gidiyoruz.
Hay niye dersen? Orası.
Şu anda supları şişirdik. Güzel bir alan bulduk kendimize. Şuradan yürüyeceğiz. Aşağı doğru. Oradan suya giriş yapacağız. Sonunda istediğimiz yere ulaştık. Güzel bir alan.
Ayağımızı şöyle.
Çok güzel de iniş yeri bulduk kendimize.
Aman abi birader.
Tamam, sıkıntı yok. Bu dengeli zaten.
Burak bindi. Evet. Hakan abinin binişini göreceğiz.
Allah. İndik.
Bu neydi restoranın ismi?
Vallahi göl gölbaşı değil de.
Natürel. Göl Natürel
Göl Natürel, Natürel Restoran.
Restoran.
Vallahi keyfin kıyak ya Burak. Evet, Hakan abi bakalım nasıl yapacak. Boyundan büyük sup almış.
Abi direkt bak böyle, yok terliği, yok bilmem neyi, bir saat. Yap.
Biz şu aradan şöyle Sığla Ormanı'na doğru devam edeceğiz. Aa, müzik de mi var?
Var. Müzik de var.
Evet, Hakan abi aniden bir bir şeyler yaptı burada.
Ama internet çekmiyor gibi.
Telefonda yüklü yok mu müzik?
Var. YouTube'da indirilenler de var.
Ha, oradan çal.
Allah. <laughs> Yok, amacım o değil.
Evet, şu anda Karacaören Barajı üzerinden Sığla Ormanı'na giden akarsudayız.
Evet Burak'cığım. Nasıl? Ortam harika mı? Beğendin mi?
Vallahi ortam harika, sessiz, sakin, doğayla iç içe.
Gayet güzel. Kuş cıvıltılarını herkes duyuyordur herhalde. Gerçekten doğanın, tabiatın, ormanın içindeyiz. Çok huzurluyuz. Çok relax bir ortam. Şimdi şurada gördüğünüz gibi Sığla Ormanı'na doğru devam ediyoruz. Sığla Ormanı'nın derinliklerine doğru devam edeceğiz. İleride de güzel çekimler yakalayacağımı düşünüyorum. Arkadaşlarımla beraber, Anıl ve Burak'la beraber e, yolumuza devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin bakalım. Öpüyoruz.
Öpüyor musun?
Tabii. Öptüm. Bir daha öptüm bak.
Kartal mı?
Abi.
Şahin mi, kartal mı?
Hayır, kartal.
Şahin bu. Evet, tam Evet, şu anda akarsudan devam ediyoruz. Sığla Ormanı'nın derinliklerine doğru. Şöyle.
Ağaçların kökleri suyun altına kalmışlar.
Şurada bir çeşit ağaçlar var.
Arkadaşlar herkese tavsiye ediyoruz. Kafa dinlemek için birebir. Relax ortam aramak için birebir. Efsane! Harika bir ortam.
Sığla Ormanı'na doğru iyice girdik. Orman sıklaştı zaten.
Çok harika bir ortam var şu anda. Evet Hakan abi sendeyiz.
Evet. Gördüğünüz gibi manzara harika. Çok güzel bir ortam. Manzaraya resmen aşık oldum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Keyfimiz yerinde. on numara.
Evet, gayet uzamış bir ağaç var suyun içinde. Hala daha şu köşeye dönünce devam ediyor. Evet. Gölde acayip bir rüzgar çıktı. Burak yorulunca mecburen sudan çıktık. Hakan abi inat etti. Ben de sudan gideceğim. Şu anda ne kadar zorlandığımı görüyorsunuz. Bölge öğleden sonrası için rüzgarları çok olan bir bölgeymiş. Bu sebepten dolayı saat on bire on ikiye kadar burada su işinin bitmesi lazım. Evet. Dallardan rüzgar görünüyor zaten. Burak'cığım bir şeyler söylemek istiyor musun?
Yok, bir şey söylemek istemiyorum.
Evet, Burak'ın durumu bu.
<laughs>
Evet, devam. Burak ne oldu? Son durumun ne?
Yoruldum.
Burak yoruldu.
Ama artık rüzgar arkamızdan geldi burada.
Hakan abimiz denizden düzeltiyorum. Akarsuyun içinden devam ediyor. Biz de böyle yoldan Burak'cığımla tın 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 devam ediyoruz.
Son durum raporunu Hakan abimden alacağız.
Evet, son durum raporu. Göl Natürel Restoran'dayız şu anda. İlk başladığımız noktaya geri döndük. Güzel, maceralı, e, bol zevkli, e, güzel bir gün geçirdik. Buradaki etkinliği herkese tavsiye ediyoruz. Neydi buranın adı kardeşim? Bir de sen nasıl? Sığla Ormanları. Karacaören Barajı'ndan e, derinliklerine doğru, Sığla Ormanı'na doğru bir şekilde girdik. Çok güzeldi, çok keyif aldık.
Evet.
E, yaklaşık bir dört saat kadar e, takriben e, suyun içinde kaldık. E, herkese dediğim gibi az evvelki tavsiye ediyorum. İyi pazarlar.
Tabii burada detay bir nokta var. Hakan abi atladı.
Ha, tabii ki tabii ki onu söyleyelim.
Ee, burada saat birden sonra ters rüzgar başlıyor. Yani birde başladı, birde başladı.
Bir, hatta öğlen on iki gibi diyelim biz onu, garanti olsun. Ya on iki diyelim, garanti olsun. Ee,
Yani bu rüzgarda tersine kürek çekmek zayıf, zayıf bir kişi için zor.
her baba yiğidin harcı değil.
Yani eskaza, yani bir bayan gelse kendini çekemese rüzgara kapılır, sonuna kadar gider.
Özellikle hanımefendiler. Dikkatli olalım.
Hani burada vapurlar geçiyor, ona denk gelirse kurtulur. Yoksa
İşi zor.
yani jandarma mandarma arı, arama kurtarma yapması lazım.
Evet, evet. Yani toparlarsak sabahleyin erken saatler, ne kadar erken gelebilirseniz kârdır.
Yani bura,
Saat beş olur, altı olur, yedi olur. Maksimum bu saatlerde gelip bence saat on bire kadar bitirsinler, çıksınlar arkadaşlar.
evet.
Böyle bir etkinlik yapmak istiyorlar.
Burak, Burak'ın kanosu var.
Evet, konusu var Burak'ın. Burak da ekibimize yeni dahil oldu.
Burak,
Kendisi sevdiğimiz bir arkadaşımız. Onu da bundan sonra çekimlerimizde görebilirsiniz.
sözümü tamamlayayım. Kanoyla gelirseniz kanonun burnu yüksekte kaldığı için rüzgardan daha çok etkileniyor. Burak bir noktada sıkıntıya gireceğini düşündüğü için karşı tarafın çıkacağımız bir alan bulduk.
Bak.
Yoldan yürüyerek geldik.
Evet.
Detay değil, videoda çektim zaten.
Ya çektiler arkadaşlar, dediğim gibi onlar yürüdüler.
Ha. Aklınızda bulunsun, rüzgar, rüzgar olayı burada sıkıntılı.
Ben suyun içinden devam ettim. Ee, biraz zorlandım mı zorlandım ama keyif aldım. Mutluyum. Herkese selamlar, saygılar.